Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yeni AKS eklenmiş ona. Sezon özel sonbahar AKS eklenmiş. Bunun oranlarını göstereceğim size. İçerisinde sınırsız ağırlık bulunuyor. Tabi gelme oranı bayağı düşüktür. Bir PP2000 gibi kolay gelmez. Oranlarına bakacağız ve Atakan kardeşim bize 60 tane kasa çekmiş. Daha doğrusu kendine çekmiş. Bana da açılım için verdi. Teşekkür ediyorum Atakan kardeşime buradan. Benim Discord'da moderatörümdür kendisi. Eline emeğine sağlık kardeşim. Hem kasa oranlarını göreceğiz. Meta kasalar hem de AKS oranlarını size hızlıca göstermeye çalışacağım gençler. İyi seyirler diliyorum. Gitsek sürekli böyle totem yapıp farklı sunucuya gidiyoruz. Böyle sunucu 1'e gidelim, böyle dolu bir sunucuya. Şöyle çanta demek istiyorum. Elimdeki kasalar hepsini saymayacağım. 20 tane hat-trick kası futbol sezonundan en iyi meta kasaydı. Rüzgar kasası 20 tane, kor kasası 20 tane. Bu 60 kasayı özel teklifle almış. Çünkü önümüze geliyordu bu teklif sürekli. Oranlarını zaten az çok tahmin ediyoruz. Herkes genelde yorumlara leş diyor. Tabi bizlik bir şey yok. Bu kardeşimin hesabı AWP yarıyor, M93 yarıyor, Groza yarıyor. Diğerleri pek yaramıyor açıkçası. Onlar sınırsız zaten. Hepsini seri bir şekilde açacağım. Şöyle korku kasasından başlayalım. Burada durdurup çıkartıp çıkartmadığını tahmin edebilirsin ama eminim ki çıkmayacak diyecek birçok kişi. 10.000 XP. O level aldık. Mega ZP kası verdi. Güzel. ZP de yarar bu hesaba. 57 levelin hayırlı olsun Atakan kardeşim. Bu arada biliyorsunuz hesap çekilişimiz vardı. Nasip olursa yarın açıklayacağım gençler onu da. Yine tekrardan herkese başarılar. Bayağı bir katılım geldi. O hesabı verdikten sonra hemen yeni bir çekiliş daha yapacağım peşine. Elimizdeki hesapları vereceğiz gençler. 10.000 XP. 350 materyal. Ben bu kasalara materyal hiç atış yakıştıramıyorum ha bak. 500 500 500 kasanın tanesi <laughs> 1250, 4 tane 5 tane peş peşe 500 materyal geldi. Eminim ki AKS oranları da leştir. Yine tabandan devam ediyoruz. 350 materyal. 20.000 zula parası. Korku değil, korkunç kasa bu bence gençler. Cidden çok korkunç bir kasa. 50.000 XP idare eder. 10.000 zula parası. Sonuncudan da 10.000 XP geldi. 20 kasanın 18'i leş gençler. 50.000 XP'nin dışında. Bir de 25.000 XP geldi, artık ona bile iyi diyoruz, siz düşünün. Zaten yorum sizindir. Rüzgar kasası üfle bizi. Bir adet süper kuantum yaramaz abi. 20.000 zula parası. 10.000 XP. Kasaların içi aynı ama adları değişik. Yine tabandan devam ediyoruz. 25.000 zula parası. 20.000 zula parası. 10.000 zula parası. 10.000 zula parası. 25.000 zula parası. 10.000 XP. Yine full tabandan devam ediyor. Ver oğlum 10.000 devam etsen. Vallahi var artık gına geldi şu kasılan oranlarından. Billahi gına geldi ya. 10.000 XP. 20.000 XP. 20.000 XP. Abi hepsinin tanesi 1250 za bunların.
Ver abi 20 bin, 10 bin, 20 bin, 10 bin. 251 XP sorunda bir şeye yaradın ya. 58 yapalım kardeşimiz bu videoda. Böyle sunucu 18'e gidelim. 40'ta 1 sayıyorum ben 50 binde silersek. 10.000 zula parası. 20.000 XP. 50.000 XP. 25.000 XP. Normal hep söylüyorum zaten. Bu tip kasaların en kötü 25.000 taban olması lazım abi. En kötü. 10.000 zula parası. 10.000 hiç yakışmıyor. 10.000. Bak bunda materyal yok. Bu güzel düşünülmüş yine. Hadi bir sınırsız ver 60'ta bir. TL'ye döktüğümüzde bunu gerçek fiyatı alsak yaklaşık 80-90 lira yapar gençler bu 60 kasa. Sürekli 10.000'den devam ediyor. AKS'de de pek şaşıracağımızı düşünmüyorum. 25.000 XP. Yap 58 bari. 10.000 XP. 20.000 XP. 20.000 XP daha. 10.000 XP. 20.000 zula parası. 10.000 zula parası sonuncuya bakar. 10.000 XP tam sınırda kaldı gençler. Level 58 şuradan yapalım hemen. Bak şimdi XP vermez. Ayda. Heh. 58'e hayırlı olsun kardeşim. 2 level birden aldık. Hemen bekletmeden AKS'ye geçelim gençler. 522.000 ZP oldu. 125.000'di. Bakın ilkbahar AKS ZP'li ve Z'lı şeklinde gelmiş. Buralarda inceledim. Çok ufak değişiklikler var. Mesela bir günlük avuk var burada. AWP yine aynı. Ustura falan eklenmiş. XP yine 7000, bura 10.000'di. 7500'e düşmüş. Burada da 25. Oo, XP'yi kötü düşürmüşler. Buradan level alıyordum ben. Sınırsız avuk eklenmiş. Tabii fazla heves yapmamamız gerekiyor. Sınırsız el patron Şaram Şams. 7 günlük kar, 30 günlük groza koyulmuş. 3 günlük de ikili bomba var. Bir şekilde dönelim. Oran merak edenler bu aşamada yine 2x oynatabilir reislerim. Çünkü bizim elimizde değil. Burada çok ağır işliyor. Bir günlük kelebek geç abicim. Yandık. Bilet var Allah'tan. 7 günlük M468. İkinci aşamada 7 günlük vermesi güzel. Çünkü meta silah. M4 hala benim gözümde meta silahtır. 3 günlük ikili bomba. 3900. Yaklaşık karlı çıkıyorsunuz. Oo bak bir daha yaktı. Burada kullanmayalım abi. Devam et. Bir 10-15 tur dönüp bitiririz gençler. Videoda tahminen bir 16-17 dakika falan olur. Oha ya, oha ya. O PP2000 olan 2022 AK'si bu kadar yanmıyor. En az 10 kere 15 kere sinir sırrını çıkarttım ben onun. Ya abi şaka mısın ya? Hayda.
Aga bu ne ya? Vallahi sinirim <laughs> bozuluyor. Böyle bir saçmalık yok abi. Tövbe estağfurullah tövbe. <laughs> Yine cenabet biz olacağız anasını satayım. Bak bir daha yalarsa. Vallahi şaka gibi abi. Bak direkt hepsi çöpe gitti ZP'nin. Bu nedir, daha 3'ü göremedik ya. Bir kere gördük. O da bilet kullandık. Bir günlük G3. Geçmek herhalde bayağı sıkıntı burayı. Bir günlük karambit. Yine 3 günlük ikili bomba aldık. Az önce de bunu almıştık geçtiğimizde. Yine peş peşe bu kadar yakarsa fazla zorlamayız. Oran göstermeyi ZP full çöpe gider. Bir günlük bor 12. 3 günlük el patron. Şükür geldik yakmadan şuraya. 10.000 XP. Keşke o 25.000 ellemeseydiniz. 20.000 mi 25.000 mi ne vardı orada? 20.000'di galiba. Bir yerden verip bir yerden kısıyorsun hep Zula. Benden kaçmıyor bunlar abi. Yan yavrum yan. Devam et. Sen böyle devam et bakayım. Sabır işi. Vallahi sabır işi gençler. 5000 XP. Bir günlük ikili C5. Keşke şurada AKS'ye gelse ya sınırsız ikili C5. Bu avgu vermesi çok güç ya. DSL 1 dayandı. Burada kullanılır bir tane daha. Zula Pasta ilk 10 seviyede 3 tane şans bileti veriyor. 3 günlük FNF Pro. İdare eder. Devam edelim abi. 4000 ZP bayağı uygun ama buraya avg koydularsa dünyanın en şanslı adamı olmak gerekiyor onu çıkartmak için. <laughs> Ya reisler buraya Allah Muhammed aşkına ya. La yanarsın da bu kadar yanmazsın abi. Sövmeyen adama sövdüreceğiniz ya. <laughs> Ya siz benim yerime sövün dayılar. <laughs> Yemin olsun böyle bir şey yok be. Bug'da kaldım şu an bildiğin. Yan oğlum bir daha yan. Bir günlük kelebek. Bir günlük ikili C5.
10.000 XP, 2 kere 10.000 XP aldık. 2 kere ikili bomba aldık. 10 kere de yanmıştır rahat. 3'e gelip oran göstermek istiyordum ben. Geçemiyoruz ki. Abi geçemiyoruz ya, böyle bir şey yok ya. İlk defa bu kadar sık peş peşe yandığını görüyorum gençler. O koyulduğu için mi acaba? M6 elverici. <laughs> Vallahi yorum sizin ya. Allah aşkına eleştirinizi ya. Gerçi bir şey değişmiyor ki. Size kalmış reislerim vallahi. Ya ben ne diyeyim abi, kasayı mı gömeyim, AKS'yi mi gömeyim? Ver 10.000 XP ver anca anasını satayım. Bugün zaten Samet'le TDM falan girelim dedik. Ben ondan önce rekabetçi girdim. 2 oyun girdim. Vurdum 3'e 1, 2'ye taşıdım. Vallahi billahi öyle bir kötü rank eşleşmesi yapıyor ki %10 ustayla başlıyorum. %0'la kapatıyorum ve vurduğum killer de boşa gidiyor. Şimdi diyeceksiniz ekiple gir. Ya o da her zaman olmuyor. Gerçekten ben free takılmayı seviyorum biraz daha. Ekip olayını pek sevmiyorum eskisi gibi. Ve keyfi giriyorum yani. Tabi onda da ciddi oynuyoruz. Ama vurduğun killer boşa gidiyor. Hile geliyor yine. Bugün 2 kere denk geldi. TDM girelim diyoruz. Oyuncu bulmuyor. Bu konudan bir sürü kişi şikayetçi. DM'den de yazan var. Yorumdan da yazan var. Ya ben de olmayan zaten haklısınız o konuda. Ben de her zaman söylüyorum. AKS'ye bakıyoruz. Daha beter. Kasa deniyoruz. Kasa daha beter. İlginç abi. Vallahi ilginç ya. Son 2'de ne geldi hiç dikkat etmedim. Böyle lafa dalınca biraz sinirlendim. Cidden sinirlendim yani ya. Ver 10.000'e devam et abi. Yansan dert, yanmasan dert ya. Bir günlük kelebek. Hani böyle minicik de olsa savunmaya çalışırsın ya. Türk oyunumuz, gururumuz diye. Videosunu çekiyoruz eyvallah. Ya birazcık savunma payı bırakın. Birazcık ya savunma payı bırakın şu oyunu ya. Güzelim oyun ne hale geldi ya. <laughs> Abi 5 veya 6 kere 11 XP. Tam XP gelmesi kötü değil de. 21'i 10.000 yapıyorsun. Avgu koyuyorsun. Buralarda da burada mesela 3 günlük veya 7 günlük ne 11 vardı.
El Patron'la Şahram aynı yanılmıyorsam. 30 günlük Groza güzel, orada hakkını yemem. 7 günlük Avok da temiz. 3 günlük Ferapalpod en azından karını alıyorsun. Ama sürekli bu geliyor dikkat ettiyseniz veya bu geliyor. Bu da onun arasında en dandik iki şey. Sınırsız karaktere bile razıyım şu an. Bu da son dönüşümüz olsun. Bir günlük transform farklı bir şey geldi ilk defa. 3 günlük El Patron. Son reislerim bu. Video çok uzun olmasın. Siz de sıkılırsınız haklı olarak. Bize olanla bir şey yapmaya çalışıyoruz vallahi, hakkınızı helal edin. Bak bir de yanında 3 günlük DSR 1 verdi. Allah'tan 2 level aldık da adamın kasa aldığı yatırdığı para boşa gitmedi. Tabi bizde ne onun alakası var ne bizde alakası var. Oranları hepimiz biliyoruz. AKS oranı da ortada. Rekabetçi rank şeyi de ortada. Yani hepsini toplasan tam olacak bir tane bir şey göremiyorum ben abi. Vallahi göremiyorum ben. Hak söylüyorum. Zoruna giden de gider, ben ne diyeyim abi. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın Baho Reis ailesi. İnşallah şu oyun bir gün düzelir. Biz de burada oluruz. Bazen kafam çok şaşıyor. Salsam ben de diye. Yemin olsun sizin için video atıyorum sadece reislerim. Allah biliyor. Görüşürüz.